Evet arkadaşlar.
Ve merhaba arkadaşlar. Bugün Aras'ta bir videomuz gelecek.
Evet.
Kupa kasma ve 15 yapma challenge.
Evet, 15 yapacağız.
15 rank yapma. Şu anda bende bunlar var.
Görmüş olduğunuz gibi.
Bu var, bu var.
Bende bir tık daha fazla var yani. Bir de arkadaşlar, siz yeni gelen savaşçıyı açtınız mı, yorumlara yazarsanız seviniriz.
Ben de açamadım ya. 6'da çok karadım vardı.
Bende şey var o.
Hadi bakalım.
Hadi oynayalım bakalım. Evet, başladık.
Başlıyoruz.
Şöhret yolladı. İşte şunu ben alayım.
Tamam. Çok iyi.
Şurada iki yük var. Sıkalım ortada. Birileri var mı yok mu?
Bu
Biri girdi bu arada karşıdan. Allah! Arkada.
Öldüm.
Ayaz da öldü. Bir ben kaldım geriye. Şurada pusalım onlar gelene kadar. İki takım arkadaşım da yok edilmiş. İkisi de doğdu. Şimdi Bibi. Bibi. Hayır.
Lan ölüyorum.
Azıcık canı kalmıştı Bibi'nin. Alamadım.
Aldım ama öldüm ya.
Ya karla yakmış buraları.
Karı aldım ama öldüm. Dal dal. Tamam.
Yalan biz.
Yükleri al, yükleri.
Susturuldum.
Kaç.
Edgar ölür inşallah orada. Yerler onlar Edgar'ı da. Allah, karşıda Grom var.
Lan oha.
Öleceğim.
Oha.
Ya ben ölürüm ki büyük ihtimalle. Gerçi iki takım kalmış.
Ah be.
Alıyordum Mortis'i.
800 canım kaldı. Neyse. 8
Artı 7. 14 kademe oldu. Messi sağ, Messi sol, Messi sağ, Messi sol destans. Ah. Arkadaşlar bayağıdır da bıs videosu gelmiyor.
Evet.
İyi oldu.
Evet, bir yük. Hemen şu ortadaki iki yükü alalım diyecektim, yokmuş. Şurada bir yük var.
Sen de aldık mı?
Hayır. Ortaya Sandy girdi. Hem Draco. Yükü almadan gitmem ben. Sıksam.
Ya şu Belle'yi bir 15 yapsak da kurtulsak ya.
He ya.
Hiç oynayamıyorum.
Karla ben hiç oynayamıyorum ki. Havalı kostümümüz de var ama yani.
Şurada. Uy değdi.
O şurada savaş var. İsmail! Öldük ben. Sen kaç Ayaz? Her ikimiz de öldük. We Willow Enes almış.
Ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bu videoya yani bu video 30 like gelirse zeka küpü yapacağız arkadaşlar.
Nasıl lan?
Zeka küpü çözeceğiz.
Tamam da nasıl yapacağız onu?
Videoya 30 like gelirse yapacağız.
Ben çözemem bu arada. Ben yarım saatte çözerim.
Ben yaparım.
Deneriz arkadaşlar. Birlikte açarız.
Yani 30 like de bizim için 30 bin like gibi.
Evet yani.
Çünkü yani inşallah atarsınız.
Bizim için de güzel bir deneyim olur.
Eskiden bizim Mert'le 15 like demiştik. Sadece 12 like gelmişti arkadaşlar.
<laughs> Şuradan biri girdi ama gördüm bak, evet. Cit. Tak tak tak.
Hayır. Lan ikimiz de nasıl?
Tak tak tak. Alex de Pro. Onu nasıl çözeceğiz ki biz? İki takım kalmış bu arada. Ölsen de bir şey.
Ya iki takım kalmış.
Akma mamişe o havuzdan.
Hadi.
Aa, öldürdüm bir de. Evet.
Kitty darla. Ya gittin.
Dur.
Hani ol ne olur Carl.
Yes, benimki bitti.
Bitmedi benimki daha.
Neyse, görev de bitirmiş olduk. Şimdi sırada ne var?
Carl'dan sonra ne var bakayım.
Ne var?
Merak ettim ya. İyi güzel Penny.
Bende Hank var.
<laughs>
Hank yerine Sandy yapacağım çünkü aynı kupalar, aynı kupalar bak.
Yani bir şey değişmez.
Sandy yapacağım ya. Hadi bakalım.
Bakalım bakalım deme takalım.
Aa, bot attı zaten.
İki takım bot. Çiu. Da Pocolos Coco var. Pocolar çok hızlıdır. Colt al o yükü. Oh!
Öldüm ben.
Bunlar şeymiş.
Ben öldüm.
9 yüklüymüş. Artık 11'ler ama.
Yok, 12'ler.
Colt ölme. Ha, ölse de bir şey olmaz, iki takım kalmış. Ok Google adamın adı. Tamam Google.
Benimki 14 oldu.
Benimki 15 oldu.
Bakayım bir savaş gününe. Ve arkadaşlar benden Nus da var. Lumi'nin geleceğini biliyordum yani önceden.
Bilmem.
Arkadaşlar şarjım bitiyor.
Arkadaşlar.
Şarj aleti var mı? Tamam, bu şarj aleti takabilir miyim Aras?
Tak tak mı?
Tamam.
Arkadaşlar teknik bir sorun yaşıyoruz şu anda.
Bakayım oluyor mu? Heh, tamam oluyor şarjımız. Hadi bakalım. Hadi dolsun.
Tın tın tın.
Oyun fena kasıyor bu arada.
Evet, çok takılıyor.
Aha yük.
Şuradaki iki kalacak.
Şöyle şuraya doğru yapayım da belki içeride biri vardır.
4 yük, 4 yük alıyorum.
7. 7 yükümüz var. 7 yükümüz var. Aldım birini Brock.
Rosa sakın ölme. Tamam ben de oldum, ben de oldum, ben de oldum.
Tuh. Çok pis kasıyor oyun. Gitme bul. Gereksiz fazla kasıyor. 17 yüküm var şu an, ölmeyeyim. Arda gel. Arda'yı öldüreceğim ben.
Hala 4 takım mı var ya?
Çok yüküm var benim şu an. Rosa'nın da.
Lan donduk. O son anda kurtuldum oradan.
Ben bir kişiyi daha öldürdüm de.
Tamam, iki takım.
Şurada bul vardı sanki.
Burada Hank var.
Ya çok fazla donuyor arkadaşlar oyun.
Ama bir adam kaldı.
Ha burada bul. 26 yük. İyi.
10 kupada.
9 kupa.
Seni de yapacağız arkadaşlar. Evet.
Evet. Adamın adı domates. <laughs>
Hangisini domates <laughs> diyor. Bir de domates emojisi koymuş.
İlk defa domates emojisi gördüm bu arada.
Sen.
Evet.
Ben ilk defa görmedim.
Ben şey.
Aa Hank. Hayır, aa.
Burada Emz var. Emz'i öldürün, azıcık canı kaldı.
Hayır. Benim niyetim
Aa orada biri var. Dynamite'ı alsak da.
Hayır ben öldüm.
Pam var. Şu yükü almalıyım. Aldım. Allah. Git.
Şeyini at oraya.
Hank.
Taret midir ne?
Tare.
Bir.
Oh, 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 oh. Ben nasıl yaşıyorum şu an?
Ne oldu? Böyle kaçar bu işte. Hank'i. Hank aldı.
Of domates.
Ya bu Dynamite'a. Dur.
Şuraya koyayım da.
Uhuhu, may one cake very.
Öldüm.
Ben buradayım.
Taretim bombalıyor.
Ne oluyor? Hayır.
Sütü domates. Öldü domates.
Hayır. Dördüncü. Aldık.
-2.
Neyse. Şu anda birinci olursak olacak benimki.
Benimki yok, daha var.
15.
Öf ya arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet. Piu piu.
Yük alarak hep ya. Yük.
Ya burada Poco var. Penny'nin mermisi değişik ya. Çok hasar veriyoruz. Kovalıyorum onları. Ölüyordum ha.
Ben size topladım yük.
Şunun içine attım.
Hepsi o içerideler bu arada.
Ha, bombeliyor. Hasar verdi.
Yükleri al.
Uy, benim taret. Şurada bit gelecek.
Al. Gel gel gel.
Çok doluyor ya.
Sen git ben gelelim.
Byron'u alacağım ben. Allah. Mike geldi. Anca duvar arkasında saklanırsın zaten.
Hadi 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 hadi.
Ya. Bit geliyor.
Ben buradayım.
Öldüm ben.
Bismillah.
Ayaz korkuyor. <laughs>
Bismillah.
Jackie orada ki.
Ne iki takım var.
Atayım ortaya şunu. Bum. Piu.
Gel gel. Sen sal. Neyse ya dislike çekeceğim.
Evet arkadaşlar.
Evet baba. Arkadaşlar bir maç daha yapalım.
O süper ender oldu.
Bir maç daha yapalım. Zaten 15 dakika oldu. Bir maç daha yapalım. Videomuzu kapatalım.
Evet hadi.
Ve başlıyoruz arkadaşlar. Aras bir yere gitti arkadaşlar. Aras bir yere gitti. Şimdi gelecek. Geldim mi Aras?
Geldim arkadaşlar.
Kapıyı da kapat, kapıyı da.
Dursun bir şey olmaz ya.
Zaten kapatacağız videoyu.
Bekleme yemeyelim de. <sighs> Özür dilerim arkadaşlar. Gitmem gerekti.
Boş ver. Burnumu sildim.
Haydi.
Edgar öldü. Altı yükleri var ve çok bir sıkıştılar şu an.
Hayır.
Darlayak biz onları, gel.
Tamam.
Ya da darlamayak.
Ultini at.
Şuraya.
Taret midir o ne?
Ya ulti işte de. Gitme Edgar. Öldürürüm bak seni. Şimdi onlar bizi darlıyor. Şurada çalı falan var peki. Şuraya atayım ben ultimi. Gizli yerlere atıyorum ki görünmeden ateş etsin onlara.
5 yükümüz var.
Allah. Ben öldüm.
Ne oldu? Ben buradayım.
Gördüler taretimi, kırdılar. Şu an çok biz sıkıştık biz.
Hayır.
Bul tek herhalde. Değilmiş. Hadi ölecek bul, öldürün.
Hepsini öldürürüz. İki takım.
Ha, ölürüm ki Rico'ya karşı bir şey yapamam.
Neyse şu an. Tamam, 15 oldu. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Evet. Evet.
Bay bay.
Hoşça kalın ve bay bay.